Bahçeşehir'e gitmiştim.
Hı hı.
12, 11. sınıfta biz Antalya'dan oraya gezmeye gelmiştik. Dedim ben kesinlikle Bahçeşehir'e gideceğim galiba. Onu da istiyordum. Ama nasip olmadı. Gelişimi araştırdım biraz. İyi gibiydi. Öylelikle işte o abi sayesinde gittim yani. Araştırın arkadaşlar.
Evet, önemli.
Bunu söyler misin? Olur söyler.
Fotoğrafçılık.
Arkadaşlar.
Bence çok güzel bir bölüm fotoğrafçılık yapabilirsin. MSGSL Mimar Sinan şey lisesi özel, üniversitesi devlet.
Üniversite okudun mu? Okumuştun değil mi?
Efendim?
Sen üniversite okumuştun değil mi?
Hayır.
Ha, daha okumadın. Tercih yapmayı düşünüyor musun ya da sınava girmeyi?
Evet. Yani var birkaç üniversite de söylemiyorum bilerek. Yani belli olmadığı için. Ben çok severdim Erkan.
Bence arkadaşlar.
Oyunculuk hakkında ne düşünüyorsun?
Medipol derim ben.
Medipol çok güzel üniversite. Bir de Medipol'de diş haricinde de birkaç daha bölüm var. Ne var biliyor musun?
Ya, sağlık alanında hepsi var hemen hemen. Tıp bile var yani. Mimarlık falan var.
Evet, mimarlığı duydum.
Yani çok güzel bölümler var.
Medipol
Öğretmenlikler de güzel de artık.
ne?
Öğretmenlikler de güzel de. Bilmiyorum ya. Herkes şey oldu artık. Herkes öğretmen gibi hissediyorum şu an.
Teşekkür ederim. Resmini çizdim ya. Bana Instagram'dan at DM'den. Ama tek görünmelik değil yani.
Ama bir şey soracağım. Sen şu an bir ajansa bağlı mısın?
Yok, menajerim var.
Ya ben de şu an bir ajans olayı falan oldu da ya ne yapsam ne etsem bilmiyorum. Ya kayıt olmalı mıyım, olmamalı mıyım? Çevreme de soruyorum da influencer olan birkaç arkadaşım var. Hani kendi şeylerini önerdiler, ajanslarını önerdiler. Ama bilmiyorum, kararsızım ne yapsam. Ne yapayım sence?
Oyun.
Ya influencerlık gibi.
Ha, onun şey ben de ajanstayım bu arada sosyal medya için. Ben oyunculuk için dedin zannettim. Yani bence şey çok önemli. Ajans çok önemli. Güzel bir ajansa girmek.
Ben sana özel,
Efendim?
e, sormak için özelden yazarım bunu da.
Tamam. Konuşuruz onu ama bence şey yani ajanslar en azından reklam getirebiliyor. Hani sen bunlar için uğraşmıyorsun. Onlar senin için bu konuda uğraşıyor. Bu daha güzel oluyor bence.
Oyunculukta da şöyle bir şey olmuştu. Ümit Okur var, biliyorsundur belki. Eski filmlerde.
Okul?
Ümit Okur.
Ha evet.
Eski filmlerde falan işte bana hani birkaç öneride bulundu. Ben de o zaman işte okurken pek yönelemedim bu konulara. İşte şimdi başlasam çok mu geç kalırım diye düşünüyorum. Bir de Antalya'dayım, İstanbul'da da değilim. İşte ben de o yüzden dedim devam edeyim.
Eğitim eğitim almak için geç değil. Tabii ki de böyle bir hayalim varsa yap. Çünkü ne insanlar var hani 40 yaşında popüler olan, ne bileyim 50 yaşında olan hani. Oyunculuğun bir yaşı yok ama şey Antalya'da tabii ki de bu işi yapamazsın yani. Sesin gitti.
Şu an nasıl?
Evet yani.
Yani burada zor. Onu demek istedim de bakalım.
Evet, orada zor. Bakalım hayırlısı olsun.
En, en mantıklı influencerlık tarzı da bu ajansı bir konuşayım seninle.
Tamam, öpüyorum seni.
Tamam canım, ben de öpüyorum.
Bay bay.
İyi yayınlar. Chatine selam.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar ben kapatıyorum yayını. Kapatacağım yayını. Kapatıyorum yayını. Kapatıyorum yayını arkadaşlar. Kapatıyorum. Bana ne, kapatacağım. Çünkü sıkıldım. Işığın alnında böyle konuşmaktan şu an çok sıkıldım. Çok darlandım. Bir de şey arkadaşlar, PK dediğim gibi beni sarmıyor. Gerçekten sarmıyor. Mesela bak sizinle konuşurken gayet güzel akışkan konuşuyorduk ama şu okul mevzusu beni... <laughs> Arkadaşlar vallahi ışınlandı, hiç yapamıyorum ya. Işık yüzüme yüzüme vuruyor. Bir de kendi ışığı olunca insanın işte iki ışık bir arada olmuyor arkadaşlar. Çok kafam ağrıyor. Değiştireceğim şu şarkıyı. Arkadaşlar Allah için bir şey sorabilir miyim? Sadece bir şey sormak istiyorum. Ya da sormayacağım, vazgeçtim. Bugün benim doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun. Öpüyorum arkadaşlar sizi. Sormayacağım. Sormayacağım. Hayır sormayacağım. Hayır sormayacağım. Hayır. Hayır sormayacağım. Ay bu şarkı ne? Başım ağrıdı. Ya arkadaşlar bir şey sormayacağım ya. Vallahi sormayacağım. Ne olur beni salın. Yazılarınızı okuyamıyorum bu arada. Çok uzak. Gerçekten. Görmüyor değilim. Şu an asla görmüyor değilim arkadaşlar yazılarınızı. Sadece çok uzak, o yüzden okuyamıyorum. Ya bir şey sormayacaktım. Vallahi şakasına dedim. Tamam, sakin olun lütfen. Sormayacağım. Sizi çok seviyorum diyecektim. İki telefon bir bad bitch. Vallahi öyle diyecektim. Gerçekten.
Arkadaşlar öpüyorum sizi. Görüşürüz. Saat gayet gayet çok iyi bir saatte kapatıyorum. Bak. Bunu böyle bir aylık yayın şey falan diye düşünün. Bay bay. Kapatmıyormuşum değil mi hiç? <laughs> Hayır, kapatacağım. Yarın yine aç. Bakacağız. Yarın açamam bu arada.
Savaşırım senin için. Karikatür gibisin.
Bay bay. Öpüyorum hadi.